Eğitimde rehberlik ve destekleme modeli. İmam Hatip Ortaokulu ve Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenim gören öğrencilerin milli, manevi, ahlaki, insani ve kültürel değerleri benimseyen ve koruyan bireyler olarak yetişmesi ve bu okullarda akademik başarı, bilimsel, sosyal, kültürel, sportif ve sanatsal faaliyetlerin yürütülmesi amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından Eğitimde Rehberlik ve Destekleme Modeli Erdem hayata geçirilmiştir. Erdem Destek 2020 programı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarihinde ilk defa uygulanmaktadır. Erdem Projesi'nin bir bileşeni olan Destek 2020 programıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2023 Eğitim Vizyonu çerçevesinde İmam Hatip okullarında mevcut kaynakların daha etkin ve verimli bir şekilde kullanılması, ihtiyaç duyulan alanlarda planlı ve sürekli iyileştirme anlayışıyla kurum merkezli çalışmalar yapılması, okulların öğrenci, öğretmen, yönetici ve veliye yönelik hazırladıkları projelerle okullar arası başarı farkının azaltılması ve eğitim öğretimin iyileştirilmesi amaçlanmıştır. Destek programıyla 6 alanda yapılan projeler desteklenmiştir. Bu alanlar, akademik başarının artırılması, kişisel ve mesleki gelişim, bilimsel çalışmalar ve yenilikçi fikirler, kültür ve sanat, fiziksel aktivite, spor ve sağlık, toplumsal sorumluluk ve gönüllülük. İznik Anadolu İmam Hatip Lisesi, E-Gayret.